Selamlar arkadaşlar. Ee, yeşil yapıya bakıyorum. Şimdi yeşil yapı zaten önüme hazır geldi. Ben buna bakmışım. Ee, bir arkadaş yorumda istemiş, zaten orada gördüm ama tarihine de bakmadım ne zaman bakmışım. Şimdi yeşil yapıda bir sıkışma ve belki bir flama olabileceğine dair de bir buraya çizim yapmışım. Hangi tarihte olduğunu bilmiyorum. E, ama flama onaylanmamış. Flamalar nasıl onay-, onaylanır onu söyleyeyim. Gapli, yani boşluklu yukarıya kopmalarla onaylanır. Bu boşluklu yukarıya kopmamış. E, dolayısıyla bu flama onaylanmamış, bir sıkışma bölgesi olarak kalmış. Ve şimdi o çizimi düzelttiğimiz zaman e, onay almadığı için artık e, bu şey yapamayız. Flama ve e, fiyat artık geçersizlik, yani geçersiz olmuş halde. E, o zaman ne yapacağız? E, buradaki teknik çok basit. Bakın aşağıda da boşlukları varmış. İşte flama olsaydı bu boşluklu böyle kopmaların olması lazımdı. Bir kopmayla çıkış olması lazımdı. Flama ancak öyle onaylanır. Başka türlü her gördüğünüz üçgene flama diyemezsiniz. E, flamayı onaylanmadan da flama diyemezsiniz. Yani gerçekleşirse flamadır, gerçekleşmezse değildir. Bu kadar basit. E, gördüğünüz üzere burada da sıkışma, yataylaşma devam ediyor. E, yatay hareketlerde e, indikatörler ve osilatörler sağlıklı çalışamazlar. E, teknik analiz bile sağlıklı yapılamaz. E, burada yataylaştığı alan önemli. Şimdi burada doksan dört kuruş ile e, bir lira on bir kuruş arasında, yani doksan dört kuruş desteği ve bir lira on bir kuruş direnci arasında muazzam bir yataylaşma ve aynı zamanda hacimsizliği de gördüğü, bakın şuradaki hacimsizliğe ve aynı zamanda da bir sıkışma mevcut. Şimdi bu bir şeyin bahanesiyle bu sıkışma e, bir yerde son bulacaktır. Ama yani o zaman ne yapacak yatırımcı? Bir sıkışma varsa e, aşağı mı yukarı mı olacağını bilemeyeceğimiz için genelde bir stop noktası e, kullanırız. Veyahut e, yukarı doğruysa, sıkışma yukarı doğru olursa belki e, direnç noktalarını bir kar alma noktası olarak da kullanabiliriz. Burada söylenecek çok bir şey yok. E, teknik analiz açısından da bakılacak çok bir şey yok. Burada muazzam bir yataylaşma var. Bu normal değil, anormal bir yataylaşma arkadaşlar. Bu kadar gün, bu kadar sürede bunun bir hareket yapması lazımdı. Hiçbir hareket yapmamış. Yani yan yan yengeç gibi gitmiş. Nereye kadar gidecek bilemiyorum. O dolayısıyla buradaki söylenecek tek şey destek ve dirençler. E, doksan dört kuruş aşağıda sıfır altı yüz on sekiz desteğimiz.
bir lira on bir kuruşta e, sıfır yedi yüz seksen altı direncimiz. sıfır yedi yüz seksen altı direnç, yani bir lira on bir kuruşun üzerinde kapanış yaparsa oraya hareketlenip o zaman trendin tekrar yukarı yönlü e, olabileceğiyle ilgili e, bir tahmin yürütmek e, yanlış olmaz. Ama sıfır doksan dört, sıfır altı yüz on sekiz Fibo yani doksan dört kuruşun altında kapanış gelirse de o zaman da trendin e, artık e, arkaya doğru yani e, aşağıya yönlü bir trend oluşabileceğiyle ilgili tahmin yapmak yine yanlış olmaz. Bu dediğim gibi yani M A C D bakın M A C D bile afallamış durumda. E, hissede hacim yok. Yataylaşma var. Görüyorsunuz M A C D çalışmıyor. Bu çalışmıyor arkadaşlar. Çalışan bir M A C D değil. Çalışan M A C D bu. Bakın. Burada çalışmış M A C D. Mesela yani buradaki profile de bakın. Bakın burada araya beyazlar, kırmızılar. Bu profil bile M A C D'nin bize çalışmadığını söylüyor zaten. E, M A C D çalışır halde değil. Şimdi R S I'ye bakmıyorum. R S I de muhtemelen çalışır halde değildir. Sağlıklı bir R S I verisi yoktur önümüzde. E, sıkışmadan ötürü. Söylediğim gibi bu sıkışma hassasiyetle takip edilmeli. E, yirmi günlüğün üstünde şu an. yirmi günlük ortalamanın, e, yirmi günlük ortalama bir sıfır iki. E, hissenin fiyatı da bir sıfır üç kapanış fiyatı, aralarında bir kuruş var. E, yirmi günlük ortalamanın üstünde kalması sıkışma boyunca şu ana kadar hep üstünde kalabilmiş. Bir kere altına inmiş. Üstünde kalması altında olmasından iyidir en azından. E, öyle diyebiliriz. yirmi günlük ortalamayı da isterseniz takip edin. E, ama burada e, yön tayini için sıkışmanın, sıkışmadan sonraki yön tayini için kritik seviyeler bir on bir üstte direnç ve altta doksan dört kuruş desteği. E, söyleyecek çok bir şey yok arkadaşlar. E, teşekkürler, iyi akşamlar.